Hangi yüzle geldin buraya sen?
Gidecek başka hiçbir yerim yok çünkü.
Burada yerin yok senin.
Ya yeter, çok yoruldum artık yalan söylemekten.
Bir gün öğrenecek, saklayamazsın.
Seni sinek gibi ezerim.
Kızımla artık bir bağınız kalmadı. Bu iş buraya kadar.
Develioğlu! Çıksana dışarı!
Ne bağırıyorsun gece gece?
Nerede o? Burada saklıyorum. Getir hemen! Bırak!
Cemil abi.
Bırak dedim!
Dur!
Bırak!
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.